Çok heyecanla dizimizi bekliyorum diyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın, sayımızı görelim. Halil İbrahim ve Zeynep'e ne olacağı merak konusu oluyor. Halil İbrahim ve Zeynep'e bir şey olmayacak. Ölüm haberi dolanıyor olsa bile bu başka karakter olacak. Güzel çiftimizden birileri olması söz konusu bile olamaz fakat bundan sonra savaş büyüyecek. Kaan'a yardımcı olan kişi Didem çıkacak ve böylelikle Didem kendisini sonunu getirmiş olacak. Didem eskiden kurduğu kumpaslar, Kaan'la yaptığı işbirliği ve son yaptığı yardım yüzünden dizimize veda edecek. İskender Kaan'ın hayatta kalması için büyük çaba gösterecek ama İskender'in çabaları bu sefer boşa gidecek ve Halil İbrahim de bu sefer Kaan'ı affetmeyecek. Kaan ölerek dizimizden ayrılacak ve dizimize yeni düşman karakterler dahil olacak ve yeni farklı aksiyon dolu sahneler bizlerin karşımızda olacak. Hudutsuz Sevda dizi analizim şimdilik bu kadar. Yeni analizlerde sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.